Wita T V'den herkese selamlar. Umarım keyifleriniz yerindedir dostlar. Aylardır, hatta nereden baksanız pandeminin başından beri bir sistem toplama planı vardı kafamda. Ama gün geçtikçe ben fiyatlar şimdi düşecek, biraz daha düşecek, önümüzdeki hafta düşecek derken fiyatların katlanarak arttığına şahit oldum. Ve kafamdaki sistem toplama planı, hayalleri suya düştü. Aylar geçti, aylar geçti, aylar geçti. Artık hani fiyatlar iki katı olmuştu. Sonra üç katına çıktı. Şu anda dört katına yakın fiyatlara doğru ilerledi bilgisayar fiyatları. Daha doğrusu bilgisayarın içerisindeki özel bir bileşenin fiyatı. O bileşen de ekran kartı. Bu ekran kartının fiyatları niye bu kadar çok artıyor son günlerde? YouTube'da araştırdım, internette araştırdım, forumlara girdim. Forumlarda da söylenen iki şey vardı. Birisi pandemi nedeniyle üreticilerin çip sıkıntısı çekmesi. İkincisi de Ethereum madenciliğinin dünya genelinde patlayıp dünyadaki nereden baksanız bilgisayar kullanıcıların yüzde yetmişini oluşturacak bir iş potansiyeline dönüşmesi. Yani dünyadaki bilgisayar kullanıcıların yüzde yetmişi şu an ekran kartlarını satın alıp onlarla Ethereum madenciliği yapmak için seferber olmuş durumda. Bu da pandemiyle birlikte gelen çip sıkıntısı üretiminin yanında bir de madencilik furyasının doğurduğu başka bir sıkıntıyı oluşturuyor. Aslına bakarsanız sıkıntıların en büyüğünü oluşturuyor. Ve piyasada daha ekran kartları fabrikadan çıkmadan yok oluyor. E sonra e, ekran kartları bitti piyasada, bu sefer laptoplara dadandılar. üç bin altmış, üç bin yetmiş ekran kartına sahip olan laptopları da soymaya başladı bu miningçiler. Ve piyasada oyunculara ulaşabilecek bir ekran kartı maalesef ki yok denecek kadar az kaldı. Benim imdadıma kim yetişti peki? Benim imdadıma ekran kartı üreticileri yetişti. Ha, bu, bu videoda bir ekran kartı üreticisi tarafından sponsorluk almadım. Ben de bir sizin gibi kullanıcıyım. Sadece ince hesap nokta com'a çok teşekkür ederim. Ee, to-, sistem toplayacağım onlara söyledim. Onlar da cüzi bir miktarda bana indirim yaptılar.
Bugün Cuma. Ben bu videoyu yayınladığımda Cuma günü olacak. Cuma günü ince hesap nokta com'da akıl almaz indirimler var dostlar. Mesela bu topladığım sistem bugün benim aldığımdan çok çok daha ucuz bir şekilde e, satışa sunulabilir. Mesela aldığım ekran kartı e, R T X üç bin yetmiş. Ben aldıktan iki gün sonra indirime girdi. İndirimli fiyatı ise on üç pardon on dört bin beş yüz liraydı. Normalde on yedi bin lira bu kartın sıfırı ve on yedi bin liraya da hiçbir yerde bulamıyorsunuz.
Konuya gelelim çok fazla uzatmadan. Ekran kartı üreticileri ekran kartlarının mining'de kullanılmasını istemiyorlar ve oyuncuların kullanmasını istiyorlar. Mesela bir üç bin yetmişi tek başına on yedi bin T L'ye satın alabiliyorken on altı on yedi bin lira arasında şu anda fiyatları değişiyor. Bunu bir sistemle birlikte on dokuz bin yirmi bin gibi bir fiyata toplayabiliyorsunuz. Bir sistemle birlikte sipariş edebiliyorsunuz.
Bu da oyuncuların gerçekten de, e, oyun oynamak isteyen kullanıcıların kullanıcılar için oluşturulmuş bir çözüm. Mesela ben bu sistemi ayrı ayrı bilgisayar toplama sihirbazından oluşturup toplasaydım bana maliyeti ne kadar olacaktı? Yaklaşık olarak yirmi dokuz otuz bin civarında bir fiyata mal olacaktı. Ben bu ekran kartını mesela on altı bin lira yerine dokuz bin beş yüz ila on bin beş yüz arasında bir fiyata almış oldum. Faturada tam hatırlamıyorum ne kadar yazdığını. dokuz buçuk ila on buçuk lira arasında bir fiyatı vardı. Peki Türkiye'de ilk çıktığında ne kadar satışa sunuldu bu kart? yedi liraya satışa sunuldu. Ama o zamanlar dolar yedi liraydı. Şu an dolar sekiz buçuk lira doğru gidiyor. Yani anlayacağınız üzere bu makine artık bir daha yedi liraya sıfır olarak bulunamayacak. Ta ki dört bin serisi gelene kadar. Ama pandemi sürecinde dört bin serisinin de gelmesi pek de yakın gibi görünmüyor. Evet, şimdi sistemimden birazcık size bahsedeyim. Ardu, e, R T X üç bin yetmiş ekran kartım var de-, demiştim. E, Ryzen beş beş bin altı yüz X işlemcim var. B dört yüz elli soket anakartım var. Keşke, e, beş yüz yetmiş soket alsaydım. Şu an çok pişman oldum çünkü iki tane RAM slotu var. on altı gigabayt RAM benim için oldukça yetersiz bir RAM seviyesi. E, otuz iki gigabayt yükseltmek istiyorum. Bu RAM'leri satmam gerekecek ve tekrardan on altılık iki tane RAM almam gerekecek. Tek sıkıntım bu oldu bu sistemde. Hani eğer render'da ya da, e, ağır işlerde çalışıyorsanız, ağır işlerde çalıştıracaksanız makineyi, RAM'iniz iyi olması, e, bence çok önemli. En azından yirmi dörtten fazla bir RAM'e sahip olmanız gerekiyor. Kendi H D D'lerimden birkaç tane daha ta- taktım. Kasanın soğutması mükemmel. Ee, Cooler Master'ın yedi yüz elli watt P S U'ya sahip, e, bronz P S U'ya sahip bir kasası. E, Cooler Master'ın zaten soğutmasını çok fazla anlatmama gerek yok. E, içerisi buz gibi. Ekran kartı şu an boşta çalışıyor. Hiçbir fanı dönmediği halde kırk derecede. Ekran kartından tutun işlemci de aynı şekilde gayet soğuk bir şekilde çalışıyor. Şu an soğuk soğuk esiyor bana bu tarafta. Fanlar tam hızla dönmemesine rağmen. Tabii artık günümüzde olmazsa olmazımız R G B L E D'lerimiz. R G B L E D'leri de bulunuyor kasanın içerisinde. Her yerde ışıklı mışıklı, renkli, e, <laughs> aydınlatmalarımız mevcut. Ben teknik anlamda çok fazla usta olan, çok fazla bilgili olan birisi değilim. Bunu işin ustası olan insanlara bırakıyorum. Hani size en iyi kasa hangisidir, en iyi ekran kartı, en iyi işlemci, e, en iyi şekilde nasıl çalışır, e, nasıl kombine edilmelidir? Bu tarz soruların cevaplarını benden değil, işin uzmanlarınızdan almanız gerekiyor. Ben de sizin gibi bir kullanıcıyım. Bunu da hatırlatayım.
Dilerseniz yavaş yavaş oyun performansına geçelim. Oyun performansını test edelim. Ben bugün render performansı da yapmak istiyordum aslına bakarsanız ama e, Unreal oyun motorunda indirmek istediğim sahneler birazcık yüksek boyutlu olduğu için sanıyorum ki bugüne yetişmeyecek. İlerleyen günlerde render performansını da, e, Ray Tracing performansını da test edeceğiz. Bugün hangi oyunları oynayacağız? E, Cyberpunk iki bin yetmiş yedi ve P U B G deneyeceğim. Evet, yavaştan, e, performans testlerine geçelim dostlar.
Make me wait. Evet dostlar, ilk olarak Cyberpunk iki bin yetmiş yediyi oynuyoruz ve ultra ayarlardayız. Her şey ultra'da, Ray Tracing de ultra'da, D L S S de ultra'da. Aklınıza gelebilecek en iyi bin seksen p ayarı, en yüksek kalite bin seksen p ayarı bu. Keşke F P S sabit yansaydı ama ekranda çok net görünmemiş ama yine de yüz yirmi dokuz, yüz doksan beş bu aralarda gidip geliyor. Yukarıda görüyorsunuz zaten F P S'i. En ufak bir drop vesaire vesaire yok. Video kaydında olmama rağmen yüz dört yüz on civarı geziyor F P S'im. Videoda olmazsam bir beş on F P S daha artar. Normalde bunu telefon kamerasıyla çekmeyi planlıyordum ama çamur kalitesinde bir video izletmek istemedim size. Biraz da şehrin kalabalık bölgelerine gidelim. Burada F P S nasıl olacak? Evet, Cyberpunk'ta genel olarak yetmiş ila yüz on arasında değişen bir F P S'imiz oldu. Ara ara altmış yediye düştü, ara ara yüz yirmiye falan çıktı ama ortalama olarak yetmiş ile yüz on arasında ultra ayarlarda bin seksen p'de bir performans elde ettik. Bence Cyberpunk iki bin yetmiş yedi gibi tam anlamıyla optimize olmamış bir oyun için gayet güzel. F P S'in yanında bir de sıcaklık değerlerinden bahsetmek gerekirse ekran kartının ömrü için altmış altı derecede sabit bir şekilde çalışıyor. Bu kadar yüksek grafikli bir oyunda bu kadar az ekran kartının yorulması bence iyi. Ee, ısınmaması gerçekten çok güzel. Soğutması da burada iyi olduğunu gösteriyor. Ama birazdan P U B G'ye geçtiğimizde durum farklı olabilir. Çünkü P U B G yıllardır optimizasyon anlamında berbat bir oyun oldu. Bakalım bu kartta nasıl bir performans alacağız P U B G'den. Ah.
Evet, P U B G'ye giriş yaptım. Ayarlarım ultra yine. Her şey en yüksek seviyede. Herhangi bir şeyi kapatmadım. Bazı gereksiz ayarlar dışında F P S etkileyecek olan hiçbir şeyi kapatmadım. Her şey olabildiğince en yüksek seviyede dostlar. Ultra ayarlardayım tamamen. İşin garip tarafını söyleyeyim mi? Ben G T X bin yetmişi aldığımda da P U B G için almıştım. P U B G oynamak için almıştım. İlk, e, geldiğinde kartım, bilgisayarımı ilk topladığımda, bundan önceki bilgisayarımı yine yüz kırk dört F P S sabit ultra ayarlarda oynuyordum. Şu anda maalesef ki F P S değerleri gözükmüyor. Gözükmemiş daha doğrusu video kaydındayken. Ben size ortalama F P S'imi söyleyeyim. yüz doksan ile iki yüz otuz beş arasında ultra ayarlarda gidip geliyor F P S. Yer yer yüz altmış beşi görüyor ama yüz kırk dördün altına bir kere düşmedi. Onun için de kusura bakmayın, ekranımda görünüyordu ama video kaydında çıkmamış. Ama akıcılığı zaten videoyu izlerken fark edersiniz dostlar. Bundan sonra dört bin yetmiş alırsak da, dört bin yetmiş ya da beş bin yetmiş falan alırsak ileride büyük ihtimalle yine bu F P S aralığında alacağız P U B G'de. P U B G'de Cyberpunk iki bin yetmiş yediye kıyasla ekran kartı çok daha fazla ısındı. Bir on derece falan fark attı. yetmiş altı dereceleri gördü. P U B G gerçekten biraz fazla yükleniyor ekran kartına. Bu sayede yüksek F P S alabiliyoruz P U B G'de. E tabi, e, kaplamaları vesaire vesaire kısarsak eminim P U B G'de de altmış beş yetmiş derecelere gelir. Ama Cyberpunk nerede? P U B G nerede? Ray Tracing desteği bulunması Cyberpunk'ı daha güçlü, daha zor bir oyun yapar grafiksel anlamda. Ama tabi Cyberpunk'ta D L S S de var. Bunu da, e, söylemeden geçmeyelim. P U B G'nin şu anki sürümünde, yani, e, P U B G'nin yapıldığı Unreal Engine'ın sürümünde D L S S desteği yoktu ve o yüzden P U B G'de birçok insan düşük F P S ile mücadele etmek zorunda kaldı. Aslına bakarsanız ben Cyberpunk'ta D L S S'i kapatsaydım grafik testinde büyük ihtimalle F P S'im kırklara otuz beşlere kadar düşecekti. Ve bilgisayarım çok çok daha fazla yorulacaktı. D L S S belki de Ray Tracing'den çok daha önemli bir şey. Evet, size grafiksel anlamda oyununuzu daha güzel yapmıyor ama o grafiklerde aldığınız F P S'i belki iki katına çıkarıyor. O yüzden D L S S kesinlikle ve kesinlikle göz ardı edilmemeli. Büyük ihtimalle P U B G'nin bir sonraki yapacağı oyunda da D L S S'i bol bol kullanacağını düşünüyorum. Ve hem bilgisayarlarımız az yorulacak hem daha yüksek grafiklerde iki katı F P S alacağız dostlar. Umarım test videosundan da yeterli kadar yararlı bilgi verebilmişimdir size. En azından bu ekran kartını, bu sistemi toplamak isterseniz diye söylüyorum. Evet, umarım videoyu keyifle izlemişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın, sağlıcakla kalın, bay bay.